Hepinize merhaba gençler, hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde eFootball 2022'nin hem PC'de hem de konsolda şu anda online olarak sürümü yayınlandı. İlerleyen zaten haftalarda yine güncelleme olacak bu konu hakkında. Yalnız şu anda PC tarafında bir sıkıntı varmış. Bu konuyla alakalı çok mesaj aldım arkadaşlar. Şöyle ki oyundan atma hatası ile karşı karşıya geliyormuş kullanıcılar ve işte ekran siyah oluyormuş veya işte oyun kaldırmıyormuş. Bununla alakalı birçok sıkıntı varmış. Şimdi arkadaşlar benim zaten bununla alakalı önceki videom da vardı. Belki izlemişsinizdir. Şimdi ben size birkaç naçizane önerim daha olacak bununla alakalı. Deneyen birkaç arkadaşım olmuş, çözüme kavuşmuş. Şimdi öncelikle arkadaşlar oyunu bu şekilde hata alan arkadaşlarım varsa öncelikle yapması gerekenler ekran kartının güncellemesi gerekiyor. Eğer ekran kartı güncelse arkadaşlar buradan Steam üzerinden girdiğimiz zaman oyun dosyalarını doğrula diye bir seçenek var settings ayarlarından. Bunu yapıyorsunuz. Bu da olmazsa çözüm arkadaşlar şöyle yapın. Size önerim şu olur. En son tabii ki önerim biraz tabii zahmetli olacak bu. İndirmiş olduğunuz oyunu evinizde işte harici bellek varsa veya işte hard disk varsa arkadaşlar öncelikle buna bir kopyalayın. Ondan sonra arkadaşlar oyunu komple kaldırıp silin. Arkasında ekran kartını kaldırıp silin dostlar. Ve sonrasında tekrardan ekran kartını yükleyip arkadaşlar güncelleyin. Ve ardından tekrar Steam'i kurup eFootball 2022'nin işte kurulduğu klasörden tekrar eFootball 2022 arkadaşlar indirin. Ve arkasından da tekrardan settings ayarlarından eFootball 2022'nin oyun dosyalarını doğrulayın arkadaşlar. Ve hatanız çözülmüş olacak dostlarım. Ama şu da var, işte bazı arkadaşlarımızın bilgisayara çok fazla kaldırmıyor. Yani ekran kartı ve CPU'sunda işte iyi veya kötü seçenekleri çıkıyor. Bunu da tabi baz almak lazım dostlar. Bunu yaparsanız bir nebze de olsun belki sorununuz çözüme kavuşur diye ümit ediyorum dostlar. Benden şu anda bilgi bu kadar. Ha belki de önümüzdeki günlerde Konami bununla alakalı tekrar bir güncelleme yaparsa belki hatanız giderilebilir. Ama arkadaşlar oynamak istiyorsanız bu oyunu, yani belki hani işe yarayacağını düşündüğüm için söylüyorum ben size bunu. Bu şekilde yaparsanız adımları takip edin tek tek, belki işinize yarar dostlarım. Video bu şekilde arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın.